Şeker hastalığı belirtileri neler? Şeker hastalığı ya da diyabetin en yaygın belirtilerinden biri de ayaklarda uyuşma ve karıncalanma hissi. Her 11 kişiden birinin sahip olduğu hastalık olan diyabet, dünyada en sık görülen hastalıklardan bir tanesi. Şeker hastalığı normalden fazla yemek yeme ve doymama hissi, sık idrara çıkma, ağızda kuruluk gibi temel belirtilerinin yanında ayaklarda karıncalanma ve uyuşmaya neden oluyor. Peki diyabet neden olur? Tedavisi nasıldır? İşte yanıtlar. Diyabet yani şeker hastalığı nedir? Halk arasında genel olarak şeker hastalığı olarak tabir edilen diabetes mellitus, genel olarak kanda glikoz yani şeker seviyesinin normalin üzerine çıkması, buna bağlı olarak normalde şeker içermemesi gereken idrarda şekere rastlanmasıdır. Şeker hastalığının belirtileri neler peki? Şeker hastalığı kendini 3 temel belirti ile gösteriyor. Bunlar normalden fazla yemek yeme ve doymama hissi, sık idrara çıkma, ağızda kuruluk ve tatlılık hissi ve buna bağlı olarak aşırı su içme isteği olarak sıralanabilir. Bunun dışında kişilerde görülebilecek diğer diyabet belirtileri de şu şekilde sıralanabilir. Halsizlik ve yorgunluk hissi, hızlı ve istemsiz kilo kaybı, bulanık görme, ayaklarda uyuşma ve karıncalanma şeklinde rahatsızlık hissi, yaraların normalden daha geç iyileşmesi, ciltte kuruluk ve kaşıntı, ağızda aseton benzeri koku oluşumu. Şeker hastalığı neden olur peki? Tip 2 diyabetin nedenleri arasında şunlar gösterilebilir. Obezite yani aşırı kilo, ebeveynlerde diyabet öyküsünün bulunması, ileri yaş, hareketsiz yaşam tarzı, stres, gebelik sırasında gestasyonel diyabet oluşumu ve normalden yüksek doğum ağırlıklı bebek dünyaya getirme. Şeker hastalığı tedavisi. Diyabet tedavi yöntemleri hastalığın türüne göre farklı. Tip 1 diyabette insülin tedavisi ile birlikte tıbbi beslenme tedavisi titizlikle uygulanmalı.
Besinlerin içerdiği karbonhidrat miktarına göre insülin dozunun ayarlanabildiği karbonhidrat sayımı uygulaması ile birlikte tip 1 diyabetli bireylerin hayatı oldukça kolaylaştırılabilmekte. Tip 2 diyabetli bireylerde ise tedavi beslenme düzeninin sağlanmasının yanı sıra genellikle hücrelerin insülin hormonuna duyarlılığını arttırmaya veya doğrudan insülin hormonu salınımını arttırmaya yönelik oral antidiyabetik ilaçların kullanılmasını içerir.